Dava açmak isteyen çoğu kişi mahkemede nasıl dava açacağını, dava açmak için hangi evrakların gerekli olduğunu, avukatsız dava açabilir mi sorusunu, dava ne kadar sürer ve açtığım dava nasıl sonuçlanır gibi soruları tarafımıza sık sık sormaktadır. Bu yazımızda şu konuları ele aldık. Nasıl dava açabilirim? Avukatsız dava açmak mümkün mü? Dava açmak için gerekli belgeler nelerdir? Dava açsam ne zaman ve nasıl sonuçlanır? Mahkemede dava açma süreci ve davanın nasıl açılacağı. Hukuk sisteminde, dava, dava dilekçesi ile açılır. Dilekçe kavramı, eski dildeki istida ve arzuhal deyimlerinin karşılığıdır. Sözlükte, isteklerin yazıldığı kağıda dilekçe denir. Dilekçeler çeşitli amaç ve içeriklerde olabilir. Özel hukuk yargılamasında mahkemeye sunulan her tür işlem, itiraz, cevap ve bilgi sunumları ile ilgili evrak dilekçe adını alır. Dava dilekçesi ise, bir hakkın hukuksal yoldan korunması isteminin usulünce hazırlanıp yazılı metin olarak ilgili yargı merciine sunulmasıdır. Kare. Dava dilekçesi, davalı sayısından bir fazla olarak düzenlenip mahkemeye verilir. Okunamayan veya uygunsuz yahut ilgisiz olan, diğer bir deyişle usulünce hazırlanmamış bulunan, dilekçenin yeniden düzenlenmesi için ilgiliye uygun bir süre verilir, uygunsuz dilekçesi ise dosyada tutulur, ilgilisi, verilen süre içerisinde yeni bir dilekçe düzenlemez ise, kendisine tekrar süre verilemez. H M K M D, otuz iki bölü iki. Davanın açılmasında izlenecek yol. Usulüne uygun olarak hazırlanan, dava dilekçesi ile davanın açılmasında sırayla şu yol izlenir. bir. Dava dilekçesinin sunumu ve teslimi. Dava dilekçesi, ön büro, tevzi büro veya tevzi işiyle görevlendirilen yazı işleri personeli ne teslim edilir. üç Nisan iki bin on iki tarih ve yirmi sekiz bin iki yüz elli üç sayılı resmi gazetede yayınlanan Hukuk Muhakemeleri Kanunu Yönetmeliğine göre, adliyelerin giriş kısmı, N D A davaların açılmasından başlamak üzere, yargılama ile ilgili bütün işlemler ile mahkemelere sunulan veya mahkemelerden talep edilen her türlü yargısal evraka ilişkin işlemlerin takip ve yürütülmesi için, Hukuk Mahkemeleri Ön Büro adı ile ayrı bir birim oluşturulmuştur. Dava dilekçeleri ve her türlü hukuki ve yargısal taleplerle ilgili belgeler, kanun yolu başvuru dilekçeleri, hakime değil, doğrudan bu ön büro, lara ya da yazı işlerinde görevli personele teslim edilmektedir. iki. Harç ve gider avansı yatırılması ve dava dilekçesinin tevzii, iletilmesi. Dava dilekçesi, dava harca tabi ise harç ve gider avansı, harca tabi değilse, gider avansı tahsil edildikten sonra tevzi iletilir, edilir, aynı anda düzenlenen alındı belgesi, yerine geçmek üzere tanzim edilen tevzi formu nun bir örneği başvuru sahibine verilir. Başka yer tevzi bürosundan açılan davalarda da aynı yöntem uygulanır. Başka yer tevzi bürosu, ilgili mahkemeye doğrudan tevzi yapar ve teslim aldığı evrakı, hem elektronik ortama aktarır, hem de fiziki olarak gecikmeksizin ilgili mahkemeye, gerekli sayı numarasını da vererek gönderir.
Dava, dava dilekçesinin tevzi edilerek kaydedildiği tarihte açılmış sayılır. Herhangi bir sebeple elektronik sistemin kapalı olması halinde durum bir tutanakla saptanır ve işlem fiziki ortamda yapılır. Ancak sistem açıldığında yapılan işlemler gecikmeksizin elektronik ortama aktarılır. H M K, Y Ö N T M, M D, yedi Ocak otuz altı. Fiziksel ortamda mahkemeye gelen tüm belgeler de derhal elektronik ortama aktarılır. Dava ile ilgili mahkemeye ya da ilgili hukuk dairesine sunulan her türlü dilekçe ve belge, ön büro veya yazı işlerinde görevli personel e teslim olunur. Dilekçe veya belgenin alındığına ve elektronik ortama aktarıldığına dair başvuru sahibine ücretsiz bir alındı belgesi verilir. U Y A P üzerinden güvenli elektronik imza ile dava açılması. U Y A P üzerinden güvenli elektronik imza ile de dava açılabilir. Bu işler için ayrıca el ürünü imzalı belge istenmez. Gerçek kişiler in U Y A P Vatandaş Bilgi Sistemi üzerinden, tüzel kişi temsilcilerinin ise U Y A P Kurum Bilgi Sistemi üzerinden dava açabilmeleri için ilgililerin güvenli elektronik imza sahibi olmaları gerekir. Bu yolla açılacak davaların yargılama harçları ve gider avansları elektronik ortamda mahkeme veznesinin bağlı olduğu banka hesabına aktarılır. Bu işlemlerin, kredi kartı ve benzeri ödeme araçları ile de yapılması sağlanabilir. Bu yöntemle açılan davalar, dava dilekçelerinin sisteme kaydedildiği tarihte açılmış sayılır. İşlem sonucunda, başvuru sahibinin elektronik ortamda erişebileceği bir tevzi formu oluşturulur. H M K, Y Ö N T M, M D, sekiz Temmuz otuz altı. Avukatların da U Y A P Avukat Bilgi Sistemi üzerinden dava açabilmesi için, güvenli elektronik imza sahibi bulunmaları gerekir. Yargılama harçları ve gider avansları, davanın açılması esnasında avukat tarafından, güvenli elektronik ortamda, mahkeme veznesine aktarılır. Ayrıca, bu işlemlerin, baro kart veya kredi kartı gibi ödeme araçları ile yapılması da sağlanabilir. Bu yolla açılan davalar, dava dilekçesinin sisteme kaydedildiği tarihte açılmış sayılır. İşlem sonucunda başvuru sahibinin elektronik ortamda erişebileceği bir tevzi formu oluşturulur. Y Ö N T M, M D, otuz altı bölü dokuz. Dava dilekçesinin mahkeme tarafından işlenmesi süreci. Dava harçları ve gider avansı yatırıldıktan sonra, dava dilekçesi ve ekleri, mahkeme kaleminde tutulan esas defteri ne kaydedilerek, yılı ve sıra numarasını gösterir şekilde, bir esas numarası verilir, örneğin, iki bin on beş bölü iki yüz yirmi beş esas gibi. Özel hukuk yargılama usulünde bilgisayar sistemine geçilmiş bulunduğundan, hukuk mahkemeleri, ön büro ya başvurudan itibaren işlemler daha pratik ve hızlı yerine getirilmektedir. Harca tabi bulunmayan, söz gelimi adli yardım başvuruları gibi işlerde, ön büro tarafından doğrudan tevzi ve kayıt işlemi yapılmaktadır. Dava harcı ve yargı gideri yatırım işi tamamlandıktan sonra ilgili mahkeme kalemi, N D E yerleşik kalem, tertip, düzen ve kurallarına göre, dosyalama işlemi yapılır. Böylece, davanın açılması süreci tamamlanmış olur.
Dava hangi tarihte açılmış sayılır? altı bin yüz sayılı Yeni Hukuk Muhakemeleri Kanunuyumuzun yüz on sekiz bölü bir maddesi, davanın açılma zamanını açık ve net bir biçimde düzenlemiştir. Dava, dava dilekçesinin kaydedildiği tarihte açılmış sayılır. Kaydedildiği tarihten kasıt, havale tarihi değil, mahkemenin esas defterine kaydedilip esas numarası verildiği tarihtir. Dava dilekçesinin kaydına ilişkin usul ve esaslar, yönetmelikle belirlenir, demek oluyor ki, bir davanın açılma tarihi, dava dilekçesinin esasa kaydedilip esas numarası aldığı tarihtir. Kare. Dava dilekçeleri, esas defterine ne zaman ve nasıl kaydedilmelidir? Burada açılan davaların türüne göre bir ayrım yaparak açıklama getirmeliyiz. Kare bir. Harca tabi olmayan davalarda davanın açılma tarihi. Harca tabi olmayan dava ve işlerde, adli yardımdan yararlandırılma başvurularında, davanın açılma tarihi, ön büronun o dilekçeyi işleme koyduğu tarihtir, işlemin ve tevziin akabinde. Dilekçenin, ilgili mahkeme kaleminde, beş yüzüncü işler numarasına kaydı da yapılmış olacaktır. Kare iki. Harca tabi olan davalarda davanın açılma tarihi. Harca tabi olan davalarda, dava, harç ve giderlerin ilgilisince yatırıldığı ve tevzin kaydının yapıldığı tarihte açılmış sayılır. Uygulamada harç ve giderlerin yatırımı ile birlikte dava, tevzi, kayıt ve esas numarası verilme işlemleri, elektronik ortamda hızlı ve eş zamanlı olarak yerine getirilmektedir. Dava açıldıktan sonra yapılması gerekir. Dava açtım sonucu ne olur? Kare. Davanın açılmış olması ile o davaya konu olan hakla ilgili zaman aşımı süresi kesilmiş olur. B K, M D, yüz otuz üç. Zaman aşımı süresinin kesilmesi için, dava dilekçesinin davalı tarafa tebliğ edilmesi şartı aranmaz. Kısmi davalarda sadece dava edilen kısım için zaman aşımının kesileceği, saklı tutulan bölüm için zaman aşımının işlemeye devam edeceği kabul edilir. Müspet tespit davasının açılmış olması, zaman aşımını keser, menfi tespit davasının açılması ise, zaman aşımını kesmez. Kare. Dava açılmakla hak düşürücü süre korunmuş olur. Dava açma hakkının, hak düşürücü süreye tabi kılındığı hallerde, davanın süresinde açılmış bulunmasıyla hak düşürücü sürede korunmuş olur. Kare. Dava açılmakla davalı taraf temerrüde düşmüş olur. Davalı taraf şayet daha önce temerrüde düşmemiş idiyse, hakkında açılan davanın dilekçesinin kendisine tebliğ tarihi itibariyle temerrüde düşmüş bulunur. B K, M D, yüz bir. Kare. Dava açılmakla bazı kişi varlığı hakları, mal varlığı haklarına dönüşür. Nafaka, manevi tazminat, evlenmenin feshi gibi bazı kişi varlığı hakları ile ilgili davalar açılınca, bu davalardaki talepler, mal varlığı hakkına dönüşmüş olur. Dolayısıyla, bu tür davaların görülmesi sırasında davacı vefat etmiş olursa, mirasçıları, davayı kaldığı yerden devam ettirebilir. Kare. Dava açılmakla iyi niyet savunması ortadan kalkar. Bazı hallerde dava dilekçesinin davalıya tebliğ edilmesi, iyi niyet olgusunu bertaraf eder. Örneğin, bir kimse bir vekaletnamenin sahte olduğunu bilmeksizin iyi niyetle bir taşınmaza sahip ve zilyet Olur da, daha sonra gerçek malik, iktisabın sahte bir vekaletnameye dayalı olduğundan bahisle, dava açmış bulunursa, dava dilekçesinin davalıya tebliğ tarihi itibariyle artık davalı taraf, iyi niyet iddiasında bulunamaz, çünkü açılan dava, iyi niyeti bertaraf eder, dava açmış olmanın usulen sonuçları. Kare. Dava açılmakla mahkemece davaya bakma yükümlülüğü doğar. Bir dava açılmış bulunmakla, mahkeme, açılan davaya bakmak, incelemek ve karara bağlamak zorundadır. Kişiler, hak arama özgürlüğü çerçevesinde yargı mercilerine başvurma ve adil yargılanma haklarına sahiptirler, yargı mercileri de önlerine gelen davalara bakmak ve adil yargı ölçütlerine göre yargılama yapmak ve karar vermek yetki ve yükümlülüğü altındadırlar. Hiçbir mahkeme, görev ve yetkisi içindeki davaya bakmaktan kaçınamaz. Anayasa M D otuz altı. Kare. Dava şarttan açıldığı tarihe göre belirlenir. Açılan bir davanın görülebilme şartları, açıldığı tarihe göre tayin olunur, noksan şartlar sonradan tamamlanabilir nitelikte ise, dava usulen reddedilmez. H M K M D, yüz on beş. Kare. Davanın açılmasıyla tarafların tasarruf ehliyeti etkilenmez. Bir dava açılmış olmakla, tarafların dava konusu üzerindeki tasarruf yetkileri kural olarak sınırlandırılmaz, ancak mahkeme, istek üzerine davaya konu mallarla ilgili, geçici korunma tedbirleri alabilir, tasarruf ehliyeti serbestisinin bazı istisnaları vardır. Söz gelimi, ticaret mahkemesi, vereceği iflas kararıyla müflis borçlunun tasarruf ehliyetini sınırlamış olur. Kare. Dava açılmış olmakla derdestlik durumu doğmuş olur. Bir dava açıldığı andan itibaren, derde niteliği taşır, artık bu tarihten sonra aynı taraflar, aynı sebeple, aynı konuda yeni bir dava açamazlar, açarlarsa, derdestlik itiraz ile karşılaşırlar. Kare. Dava açıldığı tarihe göre karara bağlanır. Mahkeme, bir davayı, açıldığı tarihteki fiili ve hukuki duruma göre karara bağlar. Kare. Davadan önce alınan geçici hukuksal koruma tedbirleri ancak süresinde açılan dava ile etkisini sürdürür. Geçici hukuksal koruma kararının, örneğin ihtiyati tedbir kararının, alındığı tarihten itibaren iki hafta içinde esas hakkında dava açılırsa, tedbir kararı devam eder, açılmamış olursa, tedbir kararı kendiliğinden kalkar. H M K M D, üç yüz doksan yedi, İ İ K M D, iki yüz altmış dört. Kare. Dava açıldıktan sonra davacı, ancak davalının açık rızasıyla davasını geri alabilir. Davanın geri alınması, davalının açık rıza ve muvafakati ile olabilir, geri alma tasarrufu, hüküm kesinleşinceye kadar mümkündür. H M K M D, yüz yirmi üç. Not. Davayı geri alma ile davadan feragat birbirine karıştırılmamalıdır. Geri alma, çift taraflı bir işlemdir. Karşı taraf rıza gösterirse olur, göstermezse olmaz. Feragat ise tek taraflı bir işlemdir. Karşı tarafın rızası gerekmez. Davasını geri alan, aynı davayı yeniden açabilir. Fakat feragat eden, bir daha aynı konuda dava açamaz. Karşı dava nedir? Karşı dava nasıl açılır? Karşı dava açılmış bulunan, derdest, bir davada, davalı tarafın aynı mahkemede iki haftalık davaya cevap süresi içinde, asıl davacıya karşı açtığı mukabil davadır.
Davalı tarafın cevap süresi içinde açabileceği mukabil karşılık dava, müstakil bir dava niteliğindedir. Kare. Karşı dava açabilmek için gereken şartlar. Mukabil davanın asıl dava ile birlikte görülebilmesi için, aşağıda sıralanan şartların bir arada bulunması icap eder. bir. Ortada davacı tarafça açılmış ve halen görülmekte olan bir dava bulunmalıdır. Asıl dava mevcut olmadan, mukabil dava söz konusu olamaz, öncelikle derdest bir dava bulunmalıdır. M D, yüz otuz iki bölü bir A. iki. Karşı davada ileri sürülecek taleple asıl davadaki talep arasında bağlantı bulunmalıdır. Davacının açtığı asıl davadaki talebi ile davalının açacağı mukabil davada ileri süreceği talep arasında takas ya da mahsup ilişkisi veyahut bir bağlantı bulunması gerekir. H M K M D, yüz otuz iki bölü bir B. Örneğin, davacı tarafça açılan, kira bedelinin artırımı davasına karşı, davalı, süresi içinde, kira bedelinin indirilmesi adıyla bir karşı dava açmış olabilir, böyle bir dava görülebilir, çünkü ikisi arasında bağlantı vardır. Keza, davacı kocanın açtığı, boşanma davasına karşı, davalı eşin süresinde açtığı, ayrılık davası arasında da bağlantı vardır. üç. Mukabil dava, esasa cevap süresi içerisinde açılmış bulunmalıdır. Davalı tarafın açacağı karşı dava, asıl davaya cevap süresi içinde, cevap dilekçesiyle ya da ayrı bir dilekçeyle açılmış olmalıdır. H M K M D, yüz otuz üç bölü bir. Şayet karşı dava, cevap süresinin geçmesinden sonra açılmış bulunursa, mahkemece davaların tefrikine, ayrılmasına karar verilir. H M K M D, yüz otuz üç bölü iki. dört. Açılacak karşı dava, asıl dava ile aynı yargılama usulüne tabi bulunmalıdır. Genel mahkemede görülmekte olan derdest bir davaya karşı, esasen özel mahkemede görülmesi gereken bir dava, karşı dava olarak açılamaz. Karşı dava açıldıktan sonraki süreç. Öncelikle belirtilmelidir ki, kesin yetki olmamak kaydıyla, asıl davaya bakan mahkeme, mukabil davaya bakmaya da yetkilidir. Yasada belirtilen şartlar gerçekleşmeden, karşı dava açılmış bulunursa, mahkeme, talep üzerine veya rizin, kendiliğinden, karşı davanın, asıl davadan ayrılmasına, gerekiyorsa dosyanın görevli mahkemeye gönderilmesine karar verir. H M K M D, yüz otuz iki bölü iki. Karşı dava, ya karşı, yeni bir karşı dava açılamaz. H M K M D, yüz otuz iki bölü üç, asıl dava ile karşı dava birlikte incelenir. İncelemede, karşı davanın, asıldan ayrı, yeni ve bağımsız bir dava olduğu usulü gerçeği göz önünde tutulur. Karşı dava, asıl dava gibi harca tabidir. Harçlar K T I, altı bölü bir, harç ve gider avansı yatırılmadıkça, karşı dava açılmış olmaz. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun dava ile ilgili düzenleyici hükümleri, aksine düzenleme bulunmayan hallerde karşı dava hakkında da uygulanır. H M K M D, yüz otuz beş.
Asıl davanın herhangi bir sebeple sona ermiş bulunması, karşı davanın görülüp karara bağlanmasına engel teşkil etmez. Mahkeme, karşı dava hakkında da olumlu ya da olumsuz bir karar vermek zorundadır. Karşı davanın geri alınması mümkün olduğu gibi, feragat de mümkündür. Vekalet ücreti takdiri ile kanuna başvuru sınırları, her iki dava için ayrı ayrı değerlendirmeye tabi tutulur. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.